K P S S ortaöğretim başvuruları, K P S S lisans ve ön lisans başvurularının tamamlanmasının ardından sorgulanıyor. Peki, K P S S ortaöğretim sınavı, başvuruları ne zaman, sınav ücreti ne kadar? K P S S ortaöğretim, lise, başvuruları bugün, bir Eylül, başladı. Başvurular, on üç Eylül iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek. Adaylar, başvurularını elektronik ortamda Ö S Y M başvuru merkezleri aracılığıyla veya bireysel olarak saat on birden itibaren Ö S Y M'nin h t t p s iki nokta slash slash a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adresinden veya Ö S Y M aday işlemleri mobil uygulamasından yapabileceklerdir. K P S S ortaöğretim sınavı tarihi açıklandı. Sınav altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinde uygulanacak. Sınav ücreti ne kadar? K P S S ortaöğretim sınavının başvuru ücreti yüz otuz T L'dir. Başvuru yapacak tüm adaylara başarılar dilerim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.